Değerli basın mensupları, sözlerime tekrar Bartın Amasra'da hayatını kaybeden madencilerimize Rabbimden rahmet dileyerek başlamak istiyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Bir haftadır kalbimiz, gönlümüz, her şeyimiz Bartın'la atıyor. Annelerin, çocukların yürek bukan seslerini içimizde hissediyoruz. Bunları unutmamız mümkün değil. Rabbim şehitlerimizin ailelerine, tüm milletimize sabırlar versin. Gerçekten çok vahim bir tabloyla karşı karşıyayız. Bu sabah adliye duruşmaya gelmeden Bartın'da, Amasra'da çok sevdiğim bir dostum aradı. Bir yakınını kaybetmiş. Onların o üzüntülerini, o ağlayan seslerini duyduğumuzda şu cümleleri kurmak içimden geçti. Maden kazalarında hayatını kaybedenlere bakıldığında Türkiye neden dünya şampiyonu? Bu soruyu artık 84 milyon bu ülkede çok daha yüksek bir sesle mutlaka vermek zorunda. Bu ülkede insan hayatı bu kadar ucuz olamaz sesini çok daha yüksek bir şekilde dillendirmemiz gerekiyor. Kader diyerek meseleyi geçiştirenlere bu mübarek cuma gününde Resul-i Ekrem Efendimizin deveni bağla sonra Allah'a Rabbine tevekkül et sözünü hatırlatmak istiyorum. Ve kader diyerek meseleyi geçiştirenlere soruyorum. Ülkeyi yönetenlere soruyorum. Siz devenizi bağladınız mı? Müfettiş raporlarına, Sayıştay raporlarına bakıp gereken tedbirleri aldınız mı? Tedbir almadan kader demek yönetememenin en acı itirafıdır. Maalesef son kazada da olan budur. İktidar sahiplerine tavsiyem Mahkeme-i Kübra'yı asla unutmamalarıdır. Tekrar Rabbim ülkemize, milletimize böyle acılar yaşatmasın diyor. Ailelerimize başsağlığı diliyorum. Değerli basın mensupları, bugün burada hakim karşısına çıkma nedenim 15 Temmuz öncesi ve sonrası vatandaşlarımıza dağıtıldığı iddia edilen devlet envanterinde kayıtlı olmayan silahlarla ilgilidir. Sedat Peker bu silah dağıtımının amacının iç çatışma çıkartmak olduğunu ve silahların dağıtılmasında koordinasyonun İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tarafından yürütüldüğünü iddia etmişti.
Bugün bu adliye silahlandırıldığı iddia edilen siyasetçilerin rüşvet, çete, yolsuzluk, kara para ve mafya batağında debelenen haramzadelerin değil, görevi gereği sorulan sorulara düşünce ve ifade özgürlüğü kapsamında toplumu aydınlatmak için cevap veren muhalif bir siyasetçinin yargılanmasına şahit olmuştur. Bugün Damat Albayrak'ın hakkımda yapmış olduğu hakaret şikayeti neticesinde başlatılan bu ilk duruşmada avukatlarımızla, gelecek gönüllüsü kardeşlerimizle birlikte olduk ve Berat Albayrak'a yönelik herhangi bir hakaretin olmadığına dair savunmamızı kapsamlıca hukuken yapmış olduk. Maalesef arkadaşlar, maalesef son dönemde birçok örnekte olduğu gibi muhalif siyasetçiler Türk Ceza Kanunu ve mahkemeler üzerinden siyasi yasaklı hale getirilmeye çalışılıyor. Şahsıma yönelik de benzer bir durumla karşı karşıyayız. Yargıya müdahale edilmek istendiğinin de açıkça farkındayız. Yargının tarafsız ve bağımsız bırakılmadığını, istedikleri gibi kararlar vermeyen hakimlerin bulunduğu adliyelerden tayin dönemi olmamasına rağmen sürüldüğünü de biliyoruz. Ve biliyoruz ki bu ülkede devleti, milleti, hepimizi ilgilendiren suça konu olabilecek kapsamlı ve ciddi iddialar Cumhuriyet savcıları tarafından görmezden geliniyor. Ve evet, bu ülkede üstünlere başka bir hukuk uygulanıyor. Değerli basın mensupları, Sedat Peker tarafından ortaya atılan iddiaların önemli bir kısmı çok kısa bir süre içinde ya bir videoyla ya da olayın içinde bulunan bir şahıs tarafından teyit edilmiştir. Bütün Türkiye buna şahittir. Bu şahıs ülkede başbakanlık, bakanlık yapmış insanlarla ilgili o kadar ciddi suçlamalarda bulunmuş, deliller ortaya koymuş, mafya, ticaret, siyaset, medya ilişkisini bütün ayrıntılarıyla ifşa etmiştir. Yetkili makamlar tüm bu gelişmeler karşısında harekete geçmese de Sedat Peker'in iddiaları milletimiz tarafından da biz siyasetçiler tarafından da ciddiyetle takip ediliyor. Peker birçok iddiasında olduğu gibi silah teslimatıyla ilgili adeta nokta atışı yaparak yer, zaman, araç, şahıs, plaka her şeyi veriyor, bilgileri veriyor ve bir gazi de adeta koordinatları verilen o yerde kendisinin de bulunduğunu, bir şeyin teslim edildiğini ancak ne teslim edilmediğini görmediğini beyan etmiştir.
Bu çok ciddi iddialarla ilgili. Biraz önce mahkeme başkanımıza da söyledim. Mevcut AK Parti yönetiminden, dönemin AK Parti Genel Başkanı Sayın Binali Yıldırım'dan, ki Azerbaycan'da bir kaza geçirdi, kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu'dan ve ismi geçen ilgili kişilerden kamuoyunu bilgilendirecek bir açıklama gibi herkes gibi ben de bekledim ve beklemeye devam ediyorum. Değerli basın mensupları, Peker'in açıklamaları sonrası AK Parti'den gelmeyen açıklama şu anda Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı olarak şahsımı silah teslimatı ile ilgili olarak açıkça zan altında bırakmış. Medyada meydana gelen neden açıklama yapmıyorsun ey Selim Temurci sorgulamaları neticesinde dönemin AK Parti İstanbul İl Başkanı olarak kamuoyunu aydınlatma zorunluluğum ortaya çıkmıştır. Zira silah teslimatı iddia edilen kişiler o dönem İstanbul'da benim gençlik kolları başkanım da dahil olmak üzere gençlik kollarımızda görevli olan arkadaşlarımızdır. Tüm bu iddialar ortadayken milyonlarca insanı İstanbul'da ve Türkiye'de 15 Temmuz gecesi demokrasiye sahip çıkmak için sokağa, meydanlara davet etmiş birisi olarak birilerine silah mı dağıtıldı, sizin bilginiz var mıydı sorusuna bu ülkede en fazla muhatap olan kişi benim. Silah teslimatı iddiaları ve bu iddialarda ismi geçen kişiler hakkında soruşturma başlatmayan savcılık benim yaptığım bir siyasi analizi Berat Albayrak'ın şikayeti üzerine suç sayarak hakkımda iddianame hazırlamıştır. Ortada kesinlikle ve kesinlikle bir hakaret söz konusu değilken hem hapis ve para cezası istemiyle hem de siyasi yasaklı hale getirilmem istemiyle biz bugün burada yargılanıyoruz. Takdiri yüce milletimizin derin vicdanına bırakıyorum. Yargılandığım için değil ama yargımızın bu hale düşürülmesinden dolayı çok üzgünüm. Şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. İfade hürriyeti ve basın özgürlüğü üstünlerin hukukuna kurban ediliyor. Bu davada bunun en somut göstergelerinden biri olarak önümüzde duruyor. Peki damat Berat Albayrak bizi neden suçluyor? İktidar partisinin sessizliği ve Gazi'nin yapmış olduğu açıklamalar neticesinde biz de farklı televizyon ve YouTube programlarında çok net tavrımızı ortaya koyduk. Ortada çok ciddi bir iddia var. Bu konularda bizim hiçbir bilgimiz yoktur dedik. Bu iddianın doğruluğunu tespit edecek yargımızdır dedik.
Savcılarımızı adeta yalvararak göreve davet ettik. Şayet bu silah teslimatı iddiası doğruysa özellikle 15 Temmuz sonrası İstanbul İl Gençlik Kolları ve beraberindekilere talimat verecek kişi Sayın Soylu olamaz dedik. Biliyorsunuz Ankara'da dönemin Başbakanı ve AK Parti Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu'na kurulan kumpası bu ülkenin İçişleri Bakanı deşifre etmiştir. Savcılarımız Sayın Soylu'nun bu açık beyanı karşısında dahi harekete geçmemiş olsa da bu kumpasın İstanbul ayağının yöneticilerinin kim olduğunu o dönemin il başkanı olarak en iyi bilen kişi benim. Teşkilatlara kurulan bu kumpasta Damat Berat'ın İstanbul İl Kadın ve Gençlik Kolları teşkilatları üzerinde nasıl bir tahakküm kurmaya kalkıştığını ve onunla mücadele eden kişinin adı da Selim Temurci. Burada parti içi mücadeleyi bilen birisi olarak şayet İstanbul İl Gençlik Kolları Başkanı bu işin içindeyse konuyu Berat Albayrak'a sorun, onu dinleyin dedim. Şayet silah teslimatı olayı doğruysa kendinden habersiz bir olayın bu olayın gerçekleşemeyeceğinin altını çizdim. Damat Berat da isminin bu noktada geçmesinden rahatsız olmuş. Ey Berat Albayrak, unutma o gençlik kolları İstanbul'un abisi diye toplantılarda kime sesleniyordu vicdanına bir sor ve ne yaptıklarını bir tekrar tekrar bir düşün. Bu değerlendirmelerde bizim öncelikli amacımız dönemin il başkanı ve sahada 15 Temmuz'la ilgili her türlü soruya muhatap olan bir kişi olarak ve bugün de burada benimle o dönem birlikte siyaset yapan 15 Temmuz kahramanlarının bir temsilcisi olarak bütün arkadaşlarımı bu şaibeden kurtulmak için konuştum. Hiç şüphesiz bu parti içi güç mücadelesini anlattığım bir siyasi analizdir. Yaptığım bir analiz üzerine yargılanıyor olmam üzücü olsa da yarın için bu davalar bizim onur belgemiz olacaktır. Buna da kalbi inanıyorum. Damat Berat, Pelikan yöntemini kullanarak kurduğumuz cümlelerin önünü ve arkasını keserek değerlendirmelerimize farklı bir anlam yükleme gayretinde olmuştur. Savcılarımız bu iddiaları incelesin, araştırsın. İnşallah böyle bir şey gerçekleşmemiştir şeklinde başlayan ya da biten cümleler kesilerek direkt şahsi suçlanıyor gibi bir algı oluşturma gayretindedir.
Değerli basın mensupları, 15 Temmuz'un sırıtan adamı şahsımı suçlarken çok ilginç bir yaklaşım içindedir. Tazminat isterken psikolojik varlığımda eksilme oldu diyor. Güler misin, ağlar mısın? Ülkenin varlıklarını tüketen adamın derdine bir bakın hele. Bugün bu ülkede yaşanan derin ekonomik krizin başlıca sorumlularından biri olan, milletin hazinesini tarumar eden, varlık fonunu yokluk fonuna çeviren, 128 milyar doları eriten, ülkeyi faize, yoksulluğa mahkum eden en baş sorumlularından biri kendi psikolojik varlığındaki eksilmeden bahsediyor. Ülkeyi yokluğa, yolsuzluğa mahkum edenler, korkarak milleti susturmaya çalışanlar, milletin yüzüne çıkacak cesareti olmayanlar, milletin psikolojisini alt üst edenler er ya da geç bu millete hesap verecek. Yakındır hesap verecek. Biz bunu biliyoruz. Değerli basın mensupları, biz bugün tekrar tekrar savcılarımızı göreve davet ediyoruz. Biraz önce içeride mahkeme başkanımıza da söyledim. Ortada silah teslimatı ile ilgili ciddi iddialar, iddiaları destekleyen somut deliller var. Bir gazimiz her şeye şahit olduğunu, sadece silahları görmediğini söylüyor. Ümit ediyorum ki Ahmet Onay isimli gazi tüm bu anlattıklarını, bize anlattıklarını, bildiklerini Türk yargısıyla ve medyamızla da daha kapsamlı olarak paylaşır ve bu olay detaylıca soruşturulur. Ayrıca buradan damada hodri meydan diyorum. Hadi sen de benim şu yaptığım açıklamayı yap. Savcıları göreve davet et de 15 Temmuz'un üzerindeki bu karanlığı birlikte kaldıralım. Böylece bu iddialar araştırılsın, kimse töhmet altında kalmasın. Hadi gel bunu yapalım. Hadi psikolojin bozulmayacaksa buna bari evet de. Şimdi tekrar soruyorum. Bu soruyu defalarca sordum. AK Parti ve Berat Albayrak neden bu gençlerimize çıkın arkadaşlar böyle bir silah teslimatı olmamıştır, bunlar deli saçmasıdır dedirtmiyorlar? Neden korkuyorlar? Değerli basın mensupları, son olarak şunu ifade edeceğim. 15 Temmuz bizim hayatımızda bir onur gecesidir. Bu onur üzerinde soru işaretleri bırakanlardan, silah teslimatı iddiası ile ilgili tek bir açıklama yapmayanlardan asıl şikayetçi olan biziz. Sessiz kalarak silah teslimatı iddiasını reddetmeyenleri en adil ve en mükemmel mahkeme olarak inandığım milletimizin derin vicdanına havale ediyorum.
Bizim amacımız çok net. Silah teslimatı iddiasının aydınlatılması, varsa yanlış yapanların cezalandırılmasıdır. Bu nedenle bugün mahkeme başkanımızdan dönemin AK Parti Genel Başkanı Binali Yıldırım'ın, Süleyman Soylu'nun, AK Parti Genel Merkez Gençlik Kolları ve Gençlik Kolları Teşkilat Başkanı'nın mutlaka tanık olarak dinlenmesi gerektiğini ifade ettik, talep ettik. Ayrıca müşteki Berat Albayrak'la ilgili olarak mahkeme başkanımız kendisini mahkemeye davet etti, çağrıda bulundu. Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak damat Berat bizi suçladı, biz de buraya geldik. Bu mahkeme milletin mahkemesi. Mart ayında ikinci duruşma yapılacak. Kendisi buraya gelsin, bizim yüzümüze bakarak her türlü gerçeği, yaşadıklarını o da anlatsın. Ahmet Davutoğlu'na Pelikan darbesiyle nasıl darbe yapıldığını, İstanbul'da gençlik kollarına nasıl musallat olduğunu ben bir siyasi analiz olarak paylaştım. O da gelsin, söyleyecekleri varsa bu mahkemede söylesin. Bakalım, göreceğiz. Hep birlikte bunu takip edeceğiz. Değerli kardeşlerim, elbette isterdik ki Binali Yıldırım'ın da Süleyman Soylu'nun da orada ismi geçen gençlik kolları yetkililerin de burada gelip tanık olarak dinlenmesi. Bunlar maalesef gördük ki bu ülkede hukuk herkese eşit uygulanmıyor ve bunların bir kısmı buraya mahkemeye gelmeyecek. Kimse unutmasın, milletin gözünde iddialara cevap vermeyerek 15 Temmuz'u kirletenler çok büyük bir vebal altındadırlar. Yanlış yapanlar er ya da geç bağımsız ve tarafsız yargı önünde hesap verecektir ve Allah'ın izniyle hesap günü gelecektir. Buradan sizlerin aracılığıyla şunu net bir şekilde muhataplarına iletmek istiyorum. <clears throat> Bizi bu davalar ve baskılar asla yıldıramaz. 15 Temmuz'a bakın, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Seçimle gidişinize engel asla olamayacaksınız. Gidişiniz yakın, geleceğimiz yakındır inşallah. Ben bu vesileyle tekrar basın mensuplarımıza ve bugün burada bizi yalnız bırakmayan çok değerli gönül dostlarıma, gelecek gönülleri kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum.